Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok beğendiniz arkadaşlar ve 3. bölüm normalde bir mini seri olacaktı. Ancak siz beğendiğiniz sürece seri devam edecek. O yüzden dediğim gibi serinin devam etmesi için baştan uyarıyorum. Beğenin. Siz beğendiğiniz sürece devam edecek. Şimdi en son nerede kalmıştık? En son hatırlarsanız bundan bir önceki herifi elemiştik. Sanırsam adı Sony'ydi. Şimdi sıradaki elemanın adı TAZ. Bunun için gerekli yarışlar var. 4 yarış yapmamız lazım. 3 milestone. Bu bölümde yetişebilir miyiz buna bilmiyorum ancak ondan önce şuraya gelip arabamızı modifiye edeceğiz. Ondan önce de size bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Demişsiniz ki yarışı kazandıktan sonra rakibin arabasını al. Biz kendi arabamızı inşa edeceğiz arkadaşlar. Ben de biliyorum rakibin arabasını alabiliyoruz. O soru işaretlerini seçiyorsunuz. 2 tane çıkma ihtimali var. Ancak dediğim gibi kendi arabamızı inşa edeceğiz. Hazır araba olayını açık söyleyeyim pek sevmiyorum ben. Belki ilerleyen rakiplerin arabasını alabiliriz. Ancak gidip Sony'nin arabasını ya da Taz'ın arabasını alıp ne yapacağız? O yüzden performans upgrade'i açacağız. Bir tane de soru işareti açacağız. Şimdi performansa geliyoruz abi. Önce bir nitro takalım. Gerçi motor daha önemli. Önce bir motoru upgrade edelim. Şimdi Pro'yu upgrade edemiyoruz. Race'i bir satın alalım. 22.000 paramız var. Paramız yettiği kadar. Sonra bir nitro alalım. Tamam. Pro Nitro'yu aldık. Nitro sırayla. Tamam, motoru upgrade ettik. Artık çok da bir önemi yok açık söyleyeyim. 15.000, 7.000 daha paramız var. Transmission'a 3600 veririz abi. Ucuz. Nitro'yu aldık. Lastikler turbo. Turbo açık mı? Turbo kapalıdır abi. 14'ü de eleyince turbo açılacak. Freni açabiliriz. Fren de önemli. Bunu alırsak 21.000. Zaten lastikleri paramız kalmıyor diye düşünüyorum. Zaten lastikler kapalıymış. Tamam. Her şeyi upgrade ettik. Her şeyi satın alalım. Bir arabamızı deneyelim bakalım. Evet. Motorda gördüğünüz gibi gelişme var. Bu arada sağ altta fark ettiyseniz artık kilometre oynayacağız arkadaşlar. Onu da sağ olun yazmışsınız. Onu değiştirebildim ayarlardan. Bir de nitromuz var. Gayet hızlı. Tamam, 200 kilometreleri falan çıkabiliyoruz ya. Rahat. Zaten çıkıyorduk sanırsam da. Tamam, sıkıntı değil abi. Şöyle bir drift gibi bir şey yapalım. Şimdi lafı fazla uzatmadan önce milestone'ları tamamlayalım. Milestone'lardan iki tane 150 kilometre, 145 kilometre var. Bunları tek tek yapacağız. Biraz geriden başlayayım. Yok, geriden başlamamıza gerek yok. Zaten ileride, tamam. Dönemeçli bir yol var. Orada milestone tamamlayacağız. Buradan dimdirekte gidebiliyorsunuz ancak öküz gibi hız kaybediyorsunuz. Çarpmadığımız sürece 145 ile herhalde oraya yetişiriz ya. Zaten nitromuz da var abi. Gayet rahat bir şekilde orayı geçeriz diye düşünüyorum.
Ve geçtik. <coughs> 192 ile geçtik. Birinci milestone'umuz tamam. Şimdi ikinciyi yapalım hemen. İkinci kaç? 150 kilometre ile geç diyor. Abi oyun efsane. Gerçekten efsane ya. Bunu geriden gelmemiz lazım. 150 oradan yetişmez diye düşünüyorum. Biraz geriden hızlanalım. Buradan belki. Zaten yokuş var abi. Nitro'yu doldurup şey yapsaydık daha mantıklı olacaktı ama. 150 buradan da yemeyebilir ya. Orası çok yakın abi. Yer mi? Yer. 7. Vallahi 7. Hatta 170 ile geçtik. 169 tamamdır. İkinci milestone'u da tamamladık. Şimdi bounty falan kasmadan önce ben bir tane yarış yapmak istiyorum. Bir ondan bir bundan yapalım. Akıcı olsun. Göstermediğim yarış türlerinden biri Time Trial ya da buradaki adıyla bunun adı Toll Booth muymuş? Aynen. Yani olay şudur arkadaşlar. Bir geçelim buraya. Tamam, tutorial var. Nasıl oynanacağını falan anlatıyor. Checkpoint'ler var. Bu checkpoint'ler arasında mesela bize 1 dakika 10 saniye verdi. 1 dakika 10 saniye içinde diğer checkpoint'e gitmemiz gerekiyor. Olay budur. <clears throat> Yani bir nevi zaman yarışı. Yeni Need for Speed'de de buna benzer olay. Aslında bütün Need for Speed'lerde var sanırsam. Bu arada ben bir yandan da şeyi oynuyorum. Oynamadığım Need for Speed oyunlarını oynuyorum arkadaşlar. Mesela The Run'ı oynamamıştım. O da gayet hoş bir oyunmuş. Güzel bir oyunmuş. Onu da oynuyorum. Yalnız onda arabanın kontrolleri falan çok garip. Pek de hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Biraz hızlanalım ya. Abi araba bayağı 300 falan yapacak herhalde. Eğer boş yol bulursak yapar diye düşünüyorum. Golf aldık ama merak etmeyin. İlerleyen zamanlarda değişik arabalar satın alacağız. Ancak bir süre milletin arabasını almayacağız. Belki ilerleyen bossların güzel arabaları var. Onları alabiliriz. Milletin arabasını almayacağım arkadaşlar. Bazıları da atar yapmış. Niye gittin şey yaptın performans açın? Abi çünkü bize performans lazım. Bize şey lazım değil. Milletin arabasını alıp ne yapacağız? Gözünü seveyim. Neyse o konuyu kapatıyorum. Şimdi <clears throat> Time Trial'a zaman yarışına devam ediyoruz. Bir yandan da yine boğazımda iğrenç bir his var. Sanırsam bir su içsem iyi olacaktı ancak. Bu bölüm aslında uzun mu yapsak lan bu bölümü? O elemanı geçene kadar yapsak mı? Ne dersiniz? Gerçi şu an canlı yayında değiliz. Niye size soruyorum bilmiyorum ancak. Bir sonraki bölümleri yazın arkadaşlar. Bu arada geçemediğim yarışları keseceğim. Öyle demişsiniz. Kesmemi istemişsiniz. <laughs> Konuşamadım lan yine. <clears throat> 56 saniyemiz var. Oraya öküz gibi tostluyordum. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Harbiden hayvan gibi tostlayacaktım oraya.
Bu arada bu oyunun video ayarlarında bir sıkıntı var. Bazen kendi kendine değişip duruyor çözünürlüğü falan. Yarışı tamamladık mı? Aynen tamamladık. Hatta 37-38 saniyede artırdık. Güzel. Bunlar bize 2000-2000 para verecek. Tabi yarışların verdiği paralar ilerleyen bölümlerde artacak arkadaşlar. Bu yarış kısa sürdü. Ben bir tane de sprint yarışı yapmak istiyorum. Bu 6 kilometre, bu 8. 6 kilometreliği yapalım hemen. Kısa, en kısa yarışlardan hızlı hızlı. O boss'a gelene kadar yapalım. İğrenç bir kalkış yaptım lan. Harbiden iğrenç bir kalkış yaptım. Bu arada bizim araba hızlanınca rakiplerin arabaları da hızlandı tabi, görüyorsunuz. <clears throat> Daha gerçi 3. bölümdeyiz ama oyun zorlaşmaya başladı bile. Adamlar bastı gitti lan. Solda kestirme var da pek bir işe yaramayacak kestirme. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İkinciyiz. Şu öndeki eleman da bak nos taktırmış. Ben taktırana kadar neredeydiniz lan? Abi yarışın %25'i bitti. Fena gitmiyoruz. Biraz nitro biriktirmemiz lazım. Herifler kıçımızda arkadan tampona çarptırdı. Bak öne geçiyordu, orada yavaşladı nedense. Öne geçiyordu, yavaşladı. <coughs> Ya bu arada her bölüm... Bir dakika. Ne yapıyorsun lan? Çarp ona. Dümbelek seni. Dümbelek. Şimdi bir tane beni geçti. Dönüşte ben bunu yakalarım. Siz rahat olun. Dönüşü çok kötü aldık. Ha şey diyecektim arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde her bölüm bir tane boss'u, bir tane yarışçıyı elememiz imkansız. O yüzden bölümü uzun tutmanın da pek bir manası yok. Yani ilerleyen bölümleri de şey mi yapacağız o zaman? Pardon, yarışı kesmek zorunda kaldım. Arada garip bir olay oldu derken gittim oraya tosladım. Abi dikkatim çok dağıldı ya. Dikkatim çok dağıldı. Neden kestiğimi sorarsanız orada garip bir ses duydum gibi bir şey oldu da bir çıkardım kulaklığı baktım falan durum neymiş diye. Neyse ben yarış yaparken saçmalıyorum. Bu arada arkadan polis geliyor abi. Oğlum ikinci olmayalım, gözünü seveyim ya. Yarışın %88'i bitti. Nitro biriktirsek falan diyeceğim. Evet polis geldi, çok güzel. Çok güzel, süper. Neyse birinci bitirelim de polisten de biraz bounty falan kasarız. Şuraya çarpıp polisi şey yapabilirdik ama riske girmeyelim. Yarışı birinci bitirdik arkadaşlar. Şimdi biraz önce ne saçmalıyordum ben, hiçbir fikrim yok da şunu demeye çalışıyordum. Her bölümde bir adam ele falan demişsiniz de ona zaman yetmeyecek ilerleyen bölümlerde. O yüzden bölümü de uzun tutmanın manası yok. Eğer yetişmezse yetişmez. Bir sonraki bölümde TAZ'a geliriz. Ben biraz polis kovalamacası olayına biraz gireyim. Bu arada hafiften de Zorlaşıyor gibi lan polis olayı da. Birden iki tane geldi. Normalde yani başlangıçta böyle bir olay olmuyordu. Şu kamyonların bir olayı mı vardı ya? Şunların şeyi devirebiliyor muyduk abi? Öyle bir şey yok muymuş? Neyse onu devriliyor, tamam devriliyor, süper. Onu deneyelim derken de şey olmasın. GG olmayalım. Şimdi siz geldiniz abi. Ben sizi tek tek şimdi bir şey yapayım. Bana biraz bounty kazandırmanız lazım yalnız. B'ye basınca göremiyorum. Of! Şans eseri oldu ama güzeldi. Harbiden güzeldi. Onlar farklı yola gitti. Ben farklı yola gittim. Hayatta başarılar. Sen de gittin, süper. Bunlar bize bounty olarak geliyor arkadaşlar. 1200 yazıyor ama milestone tamamlayınca da galiba veriyor bounty, emin değilim.
Copy that, Sierra 16.
Arkamda 3 tane polis arabası var.
I've got ground units clearing up and en route.
Rahat olun. Rahat olun, bunları alırız. Şaştılar mı? Bazıları sağa girer diye umuyordum ama öyle bir olay olmadı. Bir tanesi sağa girmiş. Abi ne yapıyorsun? Çık önümden. Süper. Tamam hadi devam. Çok uzatmayalım şu polis olayını mümkünse. Oo, sıkıştıracak mısınız beni? Süper. Of, yağmur yağınca süper oluyor bu oyun ya. Eskiden yağmur efekti falan oyunlarda yoktu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere. Ya her oyunda var artık da. Eskiden şu camdaki suları görüyor musunuz bilmiyorum. Bunlar eskiden çok güzeldi. Bizim için efsane şeylerdi. Neyse ben çok fazla yarış marış yap... Gerçi yarış yapmıyoruz şu an. Niye çok saçmaladım? Gecenin bir körü çekiyorum herhalde o yüzden. Şuradan dönebiliyor muyuz? Yok, dönemiyoruz. Arkamda iki tane... O 3 oldu. Yine 3 oldu abi. 2000 bounty verdi. Milestone kazandık mı? Galiba kazandık ya, emin değilim ama. Bakarız birazdan. Çık önümden. Çıkın oğlum lütfen. Burada solda mıydı? Oğlum nerede şu üçgenler? Yetişemiyorum üçgenlere ya. Gelsin o biraz. Yaklaşsın bize. Ha, gerek kalmadı. Evet, polisten kaçtık arkadaşlar. Arada kesik kesik şeyler oldu. Kusura bakmayın o kesiklikler için.
Units on the pursuit.
Of, bu arada havada inanılmaz sıcak derken cool down'umuz cool down.
Vehicle was last seen westbound on Clubhouse Road. Quadrant will be set up around last known direction of travel.
Çok güzel söyledim. Cool down doldu. Tamamdır. 2000 bounty verdi, gayet az. Bakalım olay nedir? Olay nedir? Hızlı hızlı bakalım. Total bounty 50.000. Tamam, bounty ve milestone tamamdır. Hemen yarış yapalım. Yarış yapalım. Yalnız yarışa kadar vaktimiz yok sanırsam. Bu 9 kilometre, bu 11 kilometre, bu 8 kilometre. Dur, şu kaçmış? Bunu merak ettim. Bu da 12, tamam. Hemen 8 kilometrelik sprint yarışını açalım. Bakalım bu videoda elemanla yarışabilecek miyiz? Yoksa yarışamayacak mıyız? Göreceğiz.
Şu herifte ne var ya? Bu geçen yarışta da vardı. Önümdeki yeşil arabada. Bu Porsche'ye çok benziyor da ne acaba? Bilemeyeceğim. Bak bak hıyara bak hıyara. Geldi oradan çarptı abi. Bu yarışı kaybedeceğiz gibi bir his var içimde. Birinci olamayacağız gibi bir his var arkadaşlar. Çık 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 önümden çık. <coughs> Abi adamların hepsi mi beni geçer ya? Acayip hızlı abi herifler. Bu sanırsam oyunun yaptığı böyle güzelliklerden bir tanesi. Böyle hızlandırtıyor, hızlandırtıyor. Derken yine saçmalayacağım. Yarış sırasında çok konuşmayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama çok fazla konuşunca ona çarpıyordum. Çok fazla konuşunca saçmalıyorum. Ve dikkatim dağılıyor daha doğrusu. Saçmalıyorum değil de yarışın yarısı bitti şu an. Ve farkı açamadık heriflerle. Bizim bu arabayı güzel bir upgrade dememiz lazım. İkinci elemanı da eleyince şu turboyu murboyu satın alalım. Güzel olacak. Dönüşü kaçı... Oh! Abi haritaya bakayım derken çok kötü oynadım böyle. Gerçekten kabul ediyorum. Ne deseniz hak. Bu yarışta birinci olamazsam kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim abi. Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Şu an ikinciyim. Gittim iki tane arabaya böyle kafa kafaya çarpıştım. Çok süperim ya. Çok süper oynuyorum ya. Çık oğlum. Birinci olacağım oğlum. Birinci olacağım. O çarpışmalara rağmen birinciyiz. Ama berbat oynadım, kabul ediyorum. Nitro'yu biriktirsem çok daha güzel olacak da. Nitro çok bizim ikinci versiyondan almamız lazım. Bu Nitro çok kötü ya. Tamam, yarışı bitirdik. Rahat olun. Gidip şu arabaya çarpıp ikinci olayım mı? Neyse. Tamamdır. Bu yarışı da bitirdik arkadaşlar. Bizim 4 yarış bitirmemiz lazımmış. Kaç tane yaptık? 3 tane yaptık değil mi? Aynen. 3 tane yarış yaptık. Bu arada saçlar iyice garipleşti, uçtu. Şimdi buradaki en kısa yarış hangisi? Bu 9 kilometre, bu 11 kilometre, bu 12. Hemen 9 kilometrelik turlu yarışı açalım. Turlu olsun, güzel olsun. Evet arkadaşlar, aynı yarışı 2 kere oynuyorum. Derken geç başladım. Kameraya konuşacakken tam.
Çünkü siz bir önceki yarışı izlemediniz ama daha önce bu arada sormuştum size kaybettiğim yarış olursa keseyim mi diye, kes dediniz. O yüzden kaybettiğim yarışı, gerçi saçma olurmuş hakikaten ya, aynı yarışı iki kere yapmak. Solda kestirme vardı bu arada. Neyse, şöyle bir durum var. Biraz önceki yarışı şu yüzden kaybettim. Yarışı gayet güzel birinci götürüyordum. Son anda kameraya bakıp bir şey söyledim. Ve yoldaki arabaya çarptım. Ve bu üç eleman da beni geçti. Orada bir de böyle sprint ne ya? Spin attım. Bu üç eleman da beni geçti abi. Dördüncü olarak bitirdim yarışı. Şöyle bir saçmalık oldu oyunda. Böyle kameraya böyle aynı bu şekilde bakıyordum. Bak aynı şey oluyordu. Neyse hadi bakalım. O yüzden yarışlarda biraz oyuna odaklanacağım. Kusura bakmayın. Bunu öğrenmiş olduk deneyerek. Hoş olmadı tabii. Ama güzel güzel şeyler anlatıyordum lan. Oğlum çok güzel şeyler anlatmıştım ya. Yo, bir şey de anlatmamıştım. Yine saçmalıyordum, klasik. Abi tam burada oldu olay bu arada. Bak yarışın sonuydu. Burada böyle bir çarpma olayı var. Tamam, sıkıntı değil. Böyle hafif sıyrıklardan sorun olmuyor. Güzel bitirdik birinci turu. İlk yarışta bu kadar fark atamamıştık. Yine baş başa gidiyordu neredeyse. Oyun zorlaştı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani oyunun başında bu elemanı geçmeden önce böyle bir hata yapsaydım büyük ihtimalle yavaşlardı öndeki araba. Aslında burada da yavaşladı ama oyunun sonu olduğu için yetişemedim tabii. Biraz geride olsaydı o kaza sanki yetişebilirdim. Hadi oğlum yapacağız, yapacağız, birinciyiz. Birinciyiz. Ben niye hala kameraya bakıyorum yarış sırasında? Şey diyordum, onu hatırlıyorum. Çok hızlı araba kullanmayı, hızlı arabada bulunmayı falan sevmiyorum diyordum. Güvensiz geliyor diyordum. Düşünsene abi gerçekte o hızda o kazayı yaptığını falan, inanılmaz bir sonuç olurdu herhalde. Neyse. İkinci turda bitireceğiz. Bu arada gözüme şu vuran ışık, video çekerken ışık açıyorum arkadaşlar. Odam biraz karanlık olduğundan kelli. Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun ya? Bu arada sanırsam bu bölümde, evet tahmin ettiğiniz gibi Sony ile yok Taz'la daha doğrusu yarışamayacağız. Birazdan şeyine bakarız. Kaç yarışmış falan onlara bakarız. Ben niye orada... Nasıl o hıza bakar mısın abi herifteki? O dönüşten sonra nasıl kaybetmedin o hızını sen? Niye duruyorsun önümde abi? Geri zekalı mısın? Üçüncü abi şaka mı bu ya?
Birazdan bakarız kaç yarışmış Taz'ın olayı falan. Bu arada facecam gidecek galiba ya. Bir 40 saniye sonra facecam gidecek arkadaşlar. Onun sebebi de şey, 25 dakikada bir parçaları bölüyor videoyu. O yüzden facecam gidiyor. Neyse abi. Şu yarışı bitirelim de facecam gitse de olur. Çok sıkıntı değil. Ha tamam. Sondayız. Arada bayağı bir fark var. Burada aptallık yapmazsak kazanırız. Burada bir şey yapmazsak kazanırız derken artık çarpsak da kazanacağız. Ve yarış bitti. Birinci olarak yarışı bitirdik. Şimdi durduralım abi. Arabayı durdur. Sağa çek, süper. Hemen B'ye basalım. Bir 2'ye basacağım ben. Sen ne istiyorsun? Sprint var. 2 tane sprint yarışı. Toplamda 4-5 dakika. 2, 4 dakika hatta. Evet, 4-5 dakika. Tamam ya, başlayalım hadi. Sizi mi kıracağım ya? Bu bölümde bir tane boss'u eleyelim. Bu elemanı bir izleyelim bakalım nasıl şekilli şekilli gelecek. Polisler falan. Bak bak bak. Bizim araba çok kötü duruyor oğlum. Şuna bir çeki düzen verelim ya. Bildiğin fabrika çıkışlı duruyor. Grafikler efso. Adamın arabası efsane yalnız ha. Harbiden efsane. Hadi bakalım. Perfect Launch'u çaktık. Hemen Nitro'mu harcayıp bir farkı açacağım. Bu arada yarış kaç sürüyordu? 2 dakika sürüyordu sanırsam. İki yarışta yaklaşık 2-3 dakika sürecek arkadaşlar. Yok, 2 dakika sürecek hatta. Şimdi çok çok dikkatli oynayacağım diyordum ama arabanın geldiğini ben nasıl göreyim orada ya. Neyse, sıkıntı değil. Yarışa devam. Evet, bu dönüşten bahsediyordum size abi. Bu dönüşten bahsediyordum. O herif de kaza yaptı. Neyse tamam, sıkıntı değil. Devam ediyoruz yarışımıza. Aa gözüm. Abi bildiğin... Nereye çarptım abi? Abi şaka mısın? Çarptığım yeri gördünüz mü? Oğlum ben orada bir şey olmaz diye çarptım oraya yalnız ha. Yani sıyırtıp geçecektim. Bilsem biraz daha şey yapardım da neyse hadi bakalım tamam. Yetişiriz herhalde ya. Burada ortada çarpılacak iğrenç bir yer var. Abi ben orada devam eder diye çarptım. Orada iğrenç minik bir duvar gibi bir şey var herhalde. Yetiştik herife ama çok da şey değil. Hatta geçeceğiz birazdan derken geçtik. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Sıkıntı değil şimdilik. Çok sol şeritten gitmek istemiyorum da. Tamam, burada sıkıntı olmaz herhalde. Bas bas bas. Ne kadar hız yaparsan burada o kadar iyi. 230'la gidiyoruz. 240. Hadi oğlum. Bu arada hız göstergecini tam olarak göremiyorum. Yanlış söylersem kusura bakmayınız. Etmeyiniz.
Hadi oğlum. İkinci boss'u da eleyelim bu bölüm. Hadi oğlum, yarışlarda hata yapma. Bir kere yaptık yeter. Burada sağ şeritten gidince çok zaman harcıyoruz ya. Neyse, sağa dönüş varmış, eşitleniyor. Burada çarpacağım ortaya kesin. Çarpmadım, tamam. Yarışın %75'i bitti. Hadi 4'te 1'i kaldı. Hadi bakalım. %80-90'dan sonrası tehlikeli. Yapacağız. Yapacağız. İmkansız zaman alır. Ah gözüm. Oğlum bir de gerçekten gözüm ağrıyor bildiğin. Işık vuruyor sabahtan beri. Süpersin abi. Yarışın sonunda yapılacak Neyse tam birinci olduk da çok kötü oynuyorum bugün ya. Tamam, ikinci yarış. Bu da 2 dakika sürecek. Hadi bakalım. Bak bak bak. Şekillere bak. Şekillere bak. Araba kötü ama o şekli yapsan ne yazar? Hadi. Oğlum sayılar bile bir farklı akıyor lan. Keşke şu düşman arabaya çarptığımızda iyi etkilense ya. Bu oyunda siz etkileniyorsunuz. Adama çarparsanız sizin hızınız azalıyor. Herif çok bir etkilenmiyor yani. Onu böyle kaydırabilsek falan filan. Yalnız bastı gitti herif. Neyse, ilk yarışta da o öndeydi başta. Sıkıntı değil derken. Arkadaşlar bu konu hakkında hiçbir yorum istemiyorum. Farkındayım. Ben de farkındayım. Bugün berbat oynadığımı ben de biliyorum. Neyse, sonuca bakacağız abi. Kazandık mı kazanmadık mı? Önemli olan o. Bu oyunun multiplayer'ı falan olsa gerçi var da artık çalışmıyor. Bir sürü program falan kurmak gerekiyormuş. O da ne derece çalışır bilmiyorum. Bu oyunun multiplayer'ı falan olsa çok sarar, çok zevkli olurdu da. Abi niye dipten geliyorsun sen öyle ya? Yarış kısaymış bu arada. %43, 44, 45. Sola dönüş var lan. Nasıl dönsek? Böyle döneriz, gireriz. Süper. Güzel dönüş aldık. O biraz zaman kaybetti orada. Solda kestirme mi var? Hayır. Hayır. %60'ı bitti yarışın neredeyse. Ah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kestirmeye gireceğim. Bak çöp kutusu falan var diyordum. Harbiden çıktı. Derken %75. Çok fazla yüzdeye bakmazsak güzel olacak. Cemciğim çünkü. Oha, çarpmadım lan. Güzel. Burada bir yerleri kesin öküz gibi geçireceğim.
Neden G'ye basmadım? Niye G'ye basmadım? Neyse, o da zaman harcayacak orada. Yetişir o. Öküz gibi hız veriyor. Abi nasıl hızlanıyor herif orada ya? Neyse, yarışı bitirdik. Bitti mi? Bit artık. Bit. Süper. Bu bölümde bir boss'u, bir düşmanımızı daha eledik. Hemen devam edelim. Damgayı bas abi. Şöyle vur damgayı. Süper. Defeated. Bunu da yendik arkadaşlar. Bayağı kesintili bir bölüm oldu aslında. Evet, şimdi. Yani herifin arabasını almak istemiyorum, açık söyleyeyim. Ya ne yapalım bilmiyorum ki, arabasını alıp satabiliriz ya da bilmiyorum, performans falan açabiliriz. Unique çünkü. Bunları buradan açmamız gerekiyor. Ya sizi de kırmak istemiyorum da gerçekten arkadaşlar anlayışla karşılayın. Adamların arabasını almak istemiyorum. Yine ben her zamanki gibi bir tane performans alacağım. Tamam. Backroom pass to the one stop shop. Tamam. Bir de bonus marker alacağım. Hangisini alalım? Ortadakini açalım. Bakalım ne çıkacak. You just scored the pink slip for the rival racer's car. The next time you go to her safe house, you'll... Abi herifin arabası geldi galiba. Evet, herifin arabasını aldık. İkisini peş peşe açmamız gerek. Adamın arabasını almak istemiyorum dedim. Adamın arabasını aldık. Bu herifin adı Victor'dı aynen. Çok net hatırlıyorum. Vic. Tamam ya, çok fazla özelliğini şey yapmayalım. Tazı eledik. Şimdi sırada Vic var. Bak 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 bak. Şekle bak. Toyota Supra varmış. Bu herif Rus galiba. Vay, adamın arabası şekil lan. Daha güzel bence şeyin arabasından. Güzel. Süper. Şekilli şekilli. Tamam abiciğim. Geçelim bunları. Bunları hepiniz yapıyorsunuz. Sonra golfe yeniliyorsunuz. Aha, Mia.
Way to go. You're in. I want to show you something.
Ne oldu? Ne göstereceksin?
I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops.
Polis veri tabanına erişimim var diyor.
Heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way. So make sure you keep track of your rap sheet.
Well, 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 what do we got?
Vay, sen de mi geldin?
There's nothing you're ever gonna get.
Düdük.
You're so sweet. You know about me.
Oğlum benim o. O kız benim. O kıza öyle çok tatlısın falan deme.
Stay in the blacklist is gonna take a lot.
Konuşma.
And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you?
What, you gonna work this ride too?
Mia, I don't know what your game is, but I'm gonna find out like forever.
Herif bizi tehdit etti. Sırtını kollasa niye der, arkanı kollasa niye dersin falan dedi. Mia da ne yapacağım bu yarışı da mı hile katacağım falan tarzı bir şey dedi.
Get things out. I don't want to
Kapat kızım kapat, biz gidelim ya. Bildiğim çok güzel bir kafe var.
Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up With you later.
Gitme. Bak kafe var diyordum. Gitme. Lan kafeye gidecektik lan. Neyse abi kız gerçekten güzel ya. <laughs> Harbiden güzel. Bu arada polisle alakalı bir şeyler söyledi de ben açık söyleyeyim kıza bakmaktan pek dinleyemedim. Neyse daha çok bounty kazanabilirsin falan filan dedi. Sonuçta sıradaki herif bu. Neydi bunun adı? Victor, aynen. Herifin adını biliyoruz dedik, unuttuk, neyse. Şimdi bu kaç istiyor abi? 4 yarış, 3 milestone, süper. Total bounty 100.000. Tamamdır, süper. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bir safe house'a gidelim. Burası mıydı bizim safe house'umuz? Hayır. Bir sonraki bölüm yapacağız da dur ben şeyi çok merak ettim. Bir dakika lan, şuradan atlayayım mı? Jump to safe house, aynen. Okey. Abi car select diyelim. Evet, herifin arabasını almışız lan. İstemiyorum dedim, aldım. Yalnız bizim acceleration bunun daha iyiymiş. Top speed bunda daha kötüymüş. Handling bizimkinin biraz daha şey. Arkadaşlar yarışa bu herifin arabasıyla mı devam edeyim? Yoksa biz kendi arabamızı sıfırdan modifiye edip ilerleyelim mi? Buna siz karar verin madem. Sizin istediğiniz gibi oynayalım. Olay bu yani. Bunu soracaktım. Lafı da uzatmaya gerek yok. Bu üçüncü bölümümüz. Aslında 3 bölümde bitecekti Most Wanted'ı. Ancak çok sevdiğiniz için devam etme kararı aldım. Dediğim gibi serinin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.